E, tabii bu organizasyon bizim için şöyle önem arz ediyor. Organizasyon firmamız özellikle yetmiş sekiz Event'in çok büyük gayreti ve çabası var bu organizasyonun gerçekleşmesinde. Tabii e, kamu kurum ve kuruluşlarının başta özellikle Ankara Valiliğimiz, Ankara Büyükşehir Belediye'miz ve diğer kuruluşların, e, emniyetin, jandarmanın da e, ciddi bir gayreti oluyor. E, sponsor kuruluşlarımızın.
Arkadaşlarımızın yapmış olduğu çalışmalar, Gran Fondo ile başlayan bu yarışmanın otuzun üzerinde ülkeden yabancının gelip burada bisiklet pedal çevirdiği bir ortamda kırkın üzeri, ellinin üzerinde, belki altmışın üzerinde, bilmiyorum şu an onu. Diğer şehirlerden başkentimize gelip e, yine pedal çeviren bisikletçilerimiz var. Ve bu gibi organizasyonların devamından e, yanayım ve katılanlara da başarılar diliyorum.
Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak Granfondo iki bin yirmi dört bisiklet yarışlarını Ankara'da düzenlemekten mutluyuz, gururluyuz.
Başkent Gran Fondo'yu kazanan sporcumuz Antoni.
Tebrik ediyoruz.
Ankara için e, çok güzel bir etkinlik. Bu kadar yoğun bir katılımın olması ve bu yoğun katılım sonrasında da herkesin böyle bir organizasyonun farkına varması Ankara için çok büyük bir zenginlik.